Web siteniz temel olarak 3 ana bölümden oluşur. Header, Body ve Footer alanları. Şimdi bu bölümlerden header alanını nasıl tasarlayacağımıza birlikte göz atalım. Öncelikle tasarım ayarlarına tıkladıktan sonra Header Footer tasarımları alanından Header tasarla butonuna tıklıyoruz. Mevcutta bir tasarımım var ise tasarla butonuyla tasarlayabilir. Yeni ekleyerek yeni bir header tasarımı güncelleyebilirim. Header alanı web sitenizin üst kısmını oluşturmaktadır. Logonuz, arama barınız, menü akışınız, hesabım, sepetim ikonları gibi alanların bulunduğu alan benim header alanım. Header tasarla ekranı üzerinden bu alanları kolayca düzenleyebilirsiniz. Sol üst köşede yer alan Yeni Ekle butonuna tıklayarak yeni bir header tasarımı başlatabilirsiniz. Tanım alanı yalnızca panel kullanıcıları tarafından görülecek bir açıklama alanıdır. Örneğin özel kampanyalar için ayrı header tasarımları oluşturmak istediğinizde bu alanı kullanabilirsiniz. Ülke ve dil seçimi yaparak header tasarımınızı hangi bölgede ve hangi dilde görüneceğini belirleyebilirsiniz. Ayrıca header'ın aktif veya pasif durumda olup olmayacağını seçebilir veya yayın süresi belirleyebilirsiniz. Ayarlar tamamlandıktan sonra Kaydet butonuna tıklayarak tasarım sürecinizi başlatabilirsiniz. Açılan ekranda öncelikle hazır şablonlar alanından mevcutta gelen 5 tasarımdan birini seçmeniz gerekmekte. Beğendiğiniz tasarımın üzerine tıklayarak ön izlemesini görüntüleyebilir. Farklı tasarıma geçerek seç deyip değiştir dedikten sonra kaydedebilirsiniz. Hazır şablonlarda arama barı, logo, üye girişi, sepetim ikonlarının nerede nasıl konumlandığını kontrol ederek seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Header içeriğinizi özelleştirmek için üst kısımda bulunan geri dön tuşuna basarak blok listesi alanına geri dönüyoruz. Bu alandan başta logonuz olmak üzere üyelik, sepet ve arama çubuğu ikonlarınızı güncelleyebilirsiniz. Logoyu değiştirmek için logo ikonuna tıkladıktan sonra resim seç diyerek JPEG, PNG ya da SVG formatında bir dosya yükleyebilirsiniz. Link kısmından logoya tıklanınca hangi sayfaya yönlendirmek istediğinizi belirtebilirsiniz. Alt etiket ekleyebilir ya da logonuzu style alanından küçültüp Büyütme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Logo işleminden sonra geri dön diyerek tekrardan blog listesine geri dönebilirsiniz. Özelleştirilebilir header alanınızda üyelik ikonunu değiştirmek istediğiniz takdirde SVG mod ile farklı bir görsel, farklı bir ikon yükleyebilirsiniz. Ayrıca text alanından yazı boyutunu güncelleyerek, renkleriyle oynayarak ikonda da aynı şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İşlemlerinizi tamamladıktan sonra geri dön diyerek blog listesi alanına tekrardan geri dönebilirsiniz. Sepet ikonum için ise farklı ikonlar tercih edebilirim. Sağdan açılır sepeti işaretleyerek sepete tıklandığında sağdan ekran gelmesini sağlayabilirim. Yine aynı şekilde text alanından yazısıyla, ikon alanından görselin boyutuyla oynayabilirsiniz. İşlemlerimi tamamladıktan sonra tekrar geri dön diyerek blog listesi alanına geri dönebilirsiniz. Arama barı en çok tıklanacak alanınız olacaktır. İkon mod ile sadece ikon gösterebilir ya da yazı alanını istediğiniz gibi güncelleyebilirsiniz. Blog listesine tekrar dönerek menü akışınızı güncelleyebilmek artık çok daha kolay. Menü akışınızı sadece ikon olarak gösterebilir ya da açık bir şekilde verebilirsiniz. Menü tip alanından resimli ya da resimsiz menü tercih edip hazır menüler alanından istediğinizi tercih edebilirsiniz. Menü design alanından ise seçmiş olduğunuz header'ın hazır menü yapısı gelecektir. Sağ tarafta bulunan sil butonuna tıklayarak menülerinizi silebilir ya da güncelleme butonuyla hedef tipini, menü adını, linkini güncelleyebilirsiniz. Yeni bir menü eklemek istediğiniz takdirde özeldeyken menü adınızı yazarak istediğiniz farklı bir alanın linkini verip müşterilerinizin tıkladığında o web sitesine gitmesini sağlayabilirsiniz. Daha önceden eklemiş olduğunuz bir kategori olduğu takdirde kategori diyerek ara butonuna tıkladıktan sonra seçmiş olduğunuz kategoriyi menünüze ekleyebilirsiniz. Ardından menü adınızı belirterek yeni ekle dediğinizde header alanınızda görünecektir. Bu alandan çıkış yaptığınızda menünüzü görüntüleyebilirsiniz. Blog alanına geri dönerek menü style alanından menünüzün açılır alanda nasıl görüneceğini farklı bir şekilde güncelleyebilirsiniz. Aynı şekilde favori ikonlarınızı, dil para birimi ikonlarınızı, bölge seçimi ikonlarınızı, Ve herhangi bir kodunuz var ise HTML alanları ekleyerek header alanınızı istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. İşlemleriniz tamamlandıktan sonra web sitenizde bunu görüntüleyebilmek için kaydet diyerek ekranda kalmaya devam edebilir, kaydet ve kapat diyerek sizi tekrar header tasarıma yönlendirmesini isteyebilirsiniz. Header alanınızı bu şekilde kolayca özelleştirebilir, web sitenize profesyonel bir görünüm kazandırabilirsiniz.